I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi Lapu Lapu aldım. Solo girdim, sıralı maçtayım. Son zamanlarda solo lane'de en çok aldığım şampiyonlardan biri bu. Çok seviyorum açıkçası. Değiştikten sonra çok fazla hoşuma gitmeye başladı. Eski hali de çok güzeldi. Mesela ulti fiskeler, çok çok güzel oyunlar yapılabiliyordu. Hala öyle. Şimdi ne oluyor? Sadece bazı skill'lerinde bir değişiklik oldu. Ufacık biraz nerf yedi en son. Ama sıkıntı yok. Hala çok güçlü. Doğru oynanması gerekiyor sadece. Karşımızda da bir adet saf var, o da Faşa'da. Faşa'yı zaten yakalamamız zor. Saf alsa da almasa da biraz zorlanırız onu yakalamakta. Sürekli kuş olup uçar, range'ini korur bize karşı. Bu hero'yu oynarken 4 level'a kadar gereksiz hasar yemeyeceksiniz. Sadece Q'la adamları dürteceksiniz ve Q'yu tam şu yuvarlak var ya Q'nun önünde. Tam bunu atıp ucunu değdirmeye çalışın. İçini değdirdiğiniz zaman hasar vermiyor. Tam ucunu değdirdiğiniz zaman böyle bir adamın yarıya yakın çeyrek canını falan alıyor. Şurada biri var mı? Yok galiba, değmedi gibime geldi. Emin değilim ama tam uçta duruyor da olabilir. Orada değil. Sağ çimde galiba. O bir şeyler kes. Ha, ormancı mı bu? Ana, iki tane ormancı yapmışlar. Alucard red alıp gelmiş. Bak böyle ucunu değdirin. Şu an pasifim var, korkmam. Bir tane vurur geri çıkarım adama. Pasifiyle çok güzel hasar çıkarabiliyor. Kesin takımına sövüyor şu an. Bence bunların arasında bir kavga oldu. Biri dedi ben orman alacağım, diğeri dedi ben orman alacağım. Sonra ikilisi de sinirlendi. Ya son anda spell değişemediler ya da mecbur aldılar öyle sinirlenip. Benim tahminimce öyle oldu. Buraya oyun yapabilirim ama keser miyim ona emin değilim. Dikkat et babuş, ben geldim buraya ama ölecek. Fanny güzel oynuyor şimdi. Bunu yaz kenara. Duvardan geçemedim. Şu an kötü başladı takım oyuna. Biraz sıkıntıdayız. Ben de farm kaybettim yukarıda buraya geldim diye. Buraya devam etmeyeceğim. Umarım bizimkiler de etmez. Çünkü orada 5 kişiler ve 4 level olan var. Ben 4 level olup buradan oraya öyle gidersem daha mantıklı, daha sağlıklı olur. Hadi seri seri. Güzel. Şimdi oraya bir girişimiz var. İzle babuş, izle babuş. Darla onu. Şu bir.
Şu iki. Güzel. Şimdi şöyle yapacağız. Buradan bunu alacağız. Şuradan kanosamış alacağız. Bak dediğim çok mantıklı oldu. Ben oraya gitseydim 3 level gariban gibi bekleyecektim orada dımdızlak. Böyle. Hiçbir işe yaramayacaktım. Ne yaptım? Geldim burada 4 level oldum. Gittim 2 tane kill'imi aldım. Paşa paşa geldim lane'ime geri. Şuradan önden önden vuralım. Sıkıntı yok. Alucard şu an beni kesemez ya. Biraz öne geçtim. Artı armor botum var. Pasifim de geldi. Yani kafasına yüklü miktarda balyoz indirmemi istemiyorsa benimle birebir takasa girmez herhalde. Pasifiniz geldiğinde ilk skill attığınız zaman da size kalkan geliyor. Düz vurduğunuz zaman da kalkan geliyor. Ne yaparsanız yapın. Vurun yeter ki pasifinden sonra. Pasifiniz varken rahat oynayabilirsiniz. Gençler, gençler. Free ben bu turtle vermeyeceğim diyecektim. Keselim onu. Yapış. Yapış. Şunu alıyorum. Şuraya gidiyorum. Öleceğim. Pasif. Alo. Gençler. Gençler, gençler. Lan. Oğlum kaçayım buradan. Şuradan gelecek. Gençler tut onu. Abo ne action yaşadım. Yalnız çok güzel oynadım orada. Aşırı dodge'ladım. Adam gelemedi ya. Baktım enerjisi bitmiş. Etrafta dönmeye başladım dağın. Gelemedi, ultisi de yok. İyi bari güzel oldu. Öndeyiz zaten. Bu durumu kaybetmeyelim. Nice nice. Bu maçı taşıyabiliriz. Yalnız sen benim çok asabımı bozuyorsun. Kaşınma. Benim ultim 10-15 saniyede dönecek zaten. Şöyle şuraları alalım. Yengeci falan. Bizim ormancıdan hayır yok galiba. Ne gank geliyor. Gidip ölüyorlar sürekli. O yüzden biz ne buldu yiyelim burada. Yalnız Alucard bunu çalabilir benden. Zaten çalmasa bile gelip bunu alacak buradan. Aynen. Dediğim gibi eninde sonunda adamın pençesi var. Gelip alacak onu. En azından denedim ben. Bir gelen giden yok. Bu eleman benim ulti süremi sanırım bilmiyor. Üstüme oynamaya devam ederse ben bunu sürekli keserim burada. Yediniz alacağım. Biraz zırt delmeye ihtiyacımız var. Cloud çok düşmüş. Hylos sürekli kill veriyor. Bir zamandan sonra az gold vermeye başlayacak. O güzel bir şey. Şu an biraz yemleyebilirim.
Güzel. Tertemiz bir şekilde rakibimi ezdim. 3 kill ile başladık oyuna, birazcık kuleye vurabilirim. Fiskem var şu an. Bir elimde burada. Tahminimce Faşa geliyor şu an buraya. Kuleyi salmayacağım. Alacağım bu kuleyi. Aldım. Çok güzel. Şu an ölmem ya. Ultim de geliyor. Biraz daha devam edebilirim buraya. Tamam, şimdi vurmayacağım. Pasifimi koruyacağım. Şu minyondan XP'mi alayım. Mid'e doğru bir gank atacağım. Kardeşim saldır ona. Keselim onu. Saldırın. Salvatore geldi buraya. Yardıma geldi. Bu da gitti. Çok güzel. Devam ederse onları da keserim. Kanıtlamışım var. Ben lane'imi ittim. Kulemi aldım. Artı 4 tane kill'le oyuna başladım. Yani bu saatten sonra biraz takımın da iş yapması gerekiyor. Yük sadece bana binerse late'e kaldığında Fanny'yi kesemeyebilirim. Beni şu an keserse shutdown alacak. O yüzden bu durumu korumam lazım. Shutdown vermemem lazım. Ölüyorlar sürekli. Benim rakibin psikolojisiyle oynamam lazım. Burayı full iteceğim. Şimdi geliyorum aşağı. Benim derdim şu an Faşa. Faşa'yı tutamayabilirim. Gel buraya. Bu da gitti. Güzel. Şu an sadece free peşindeyim. Yani free dedim, doğru yerde doğru hareket yapmam lazım ki takımı taşıyabileyim. Şu an Alucard buraya geliyor. Kulesini tutmaya gelecek. O yüzden ben mid'e gideceğim. Lord'a girebiliriz şu an. Lord dediğim Turtle yani. Herhangi bir fight çıkmadı. 7 denizim de bitmiş. Burada bir adet kanat alacağım. Birazcık savunma ihtiyacımız var. Umarım bu maçı kaybetmem. Şu an çünkü kaybetmeyi hak etmiyorum. Tertemiz oynadık. 6 kill'le başladık. Kulemizi ittik burada. 0 hata oynamaya devam ediyoruz şu an. Mid'e geleceğim tekrardan. Güzelsiniz. Turtle aldınız. İşte bu kadar basit. Tamam, fiskesi gitti. Range'im yetmedi. Range'im yetseydi belki keserdim. Çek beni. Hadi bakayım. Çıktım buradan. İyi ki de çektin beni. Kardeşim pasif. Ah be. Ah be. Tam pasifim geliyordu. Pasifim gelseydi ölmüştü o bu arada. Hayatta kesemezdi beni. Ah be oğlum Claude. Claude çok şey oynuyor. Hatalı oynuyor.
Taşıyabilirim ya. Farmım çok iyi şu an. Bu maçı taşıyabilirim. Allah'tan flame yapıp oyunu salmıyorlar. O huyları bari güzel. Çoğusu flame atıyor, oyunu salmaya oynuyor. En nefret çok güzel sattı o. Bir tane vur ona. Adamsın. Bu kadar ya. Adamlar zaten satıyor. Bak hata yapmaya başladılar. Onlar içinde birbirini yiyor şu an. Şu an var ya savaş var onların içinde. İç savaş. Bunu değerlendirmemiz lazım. Adamlar iki tane ormancı yapmış. Yani böyle bir hatayı değerlendirmemiz lazım. Şart. Ben bunu böyle doçlarım. Ya kesemeyiz. Ben buna ultimi atmak istemiyorum boşuna. Ah be, ah be kankam dedim kesemeyiz ama ya. Bir daha uyumayacağım. Bak sabahtan beri kendi oyunumu yapıyorum ne güzel. Taşıyordum takımı. Azıcık bir eleman ayak uydurayım dedim. Şey yoluna gittik yani. Bok yoluna gittik. Devam edeceğim kendi oynama. Takımla oynamayacağım. Asla takımla oynamayacağım. Gideceğim. En doğru anda gireceğim. Hatasız oynayacağım. Orada baktım Hylos devam ediyor. Satmayayım dedim. Girdim de. Hata yaptım. Şimdi kanatımız bitsin. Kanatımız bitince Alucard Fanny kolay kolay kesemez bizi. Yalnız tek korkum Faşa şu an. Çık geri, çık geri. Oğlum. Yani gözünü seveyim. Bu kadar ölmek niye ya? Neden bu kadar ölüyorsun abicim? 1-4 oynuyorsun, ormancısın sen ya. Bir ormancı dediğin abi kasamaz. Düşerse kasamaz. Sen ormanda kasmayacaksın. Adam kill toplayarak kasacaksın. Artı elindeki Cloud son zamanda birazcık nerflendi. İlk itemini bari çıkmış. İlk itemini çıkmış. Gidip free free toplayacağı yerine boş boş takılıyor şu an. Bir daha gelecek pasifim. Tamam. Şimdi base atıyorum. Umarım burada düşmem. Ya yeter ama ya. Cidden yeter. Şu an takımı o kadar sinirliyim ki. Ölüp ölüp duruyorlar ve bu adamlar gelip beni kesiyor. Sabahtan beri ben kasmışım. Ne güzel öndeyim. Lane'i itmem lazım. Benim bir şekilde buradan gidip itmem lazım. Lane'im de gitti ya. Çok sıkıntı. 1 vs 5 çok zor işim. Late'e kaldı oyun. Cloud kassa artık ölmese bir şansımız var. Kagura da biraz kasmış. 5-2 oynuyor.
Çıkın. Çık. Geri diyeceğim ve saldırı. Öldüler. Kesemeyiz ya. Faşaları var. Güzel güzel. Devam et. Gel sen de buraya. Buraya gel. Kesemedim. Orada durmaya devam ederse belki onu kesebilirim. Tamam, durmuyor. Fini gelecek. Hemen gidip lane'imi itmem lazım. Umutsuzluk mu alalım? Umutsuzluk alalım ya. Hasar ihtiyacımız var şu an. Güzel. Kagura'ya en azından biraz umut bağladı bana. Kagura'dan yana sıkıntım yok. Cloud ve Hylos'un biraz güzel oynaması lazım. Tamam, lane'imi ittim. Bir daha şurada base atmayacağım. Burada da base atmayacağım. Öyle bir hataya girmeyeceğim. Çünkü Feni direkt geliyor. Hylos geri hala neyin de şeyindesin kardeşim? Baskınlık onlarda şu an. Baskın taraf onlar. Önde oynamamalıyız. Adamların yaptığı hataları değerlendirmeliyiz şu an. Cloud ne durumda? 7400 kasmış. Aslında Cloud'un şu an güzel hasarı var. Güzel oynarsa Faşa gitmiş. Nice. Gençler. Lord, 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 Lord. Lord'a saldır. Gitti Lord. Vallahi gitti. Gençler gelin. Gözünüzü seveyim. Lütfen gelin. Alın orayı. Kes onu, kes onu. Dikkat et. Ölme. Abiciğim. Kesersin onu. Hadi. Hadi. Tamam, o da çıktı. Çık şimdi, Lord'u verme. Lord'u sal sal, geri çekil. Fenileri var. İki tane çarpları var adamların. Hylos. Ah, Hylos ah. Hylos geri çıkar mısın artık? Geri çık yani. Geri geri. Tamam, o da gitti. Ya cidden Kagura ile oynuyoruz. Yemin ederim Kagura ile oynuyoruz şu an şu maçı. İki kişi bir 2 vs 5 atmaya çalışıyoruz. At ulti at, ulti at, verme kuleyi.
Çok sıkıntı. Aşırı sıkıntı. Bütün fokusları ben yediğim için çabuk yatmaya başladım artık. Ölür o. Bu da gitti. Tamam, onu da çıkarttım. Cloud gelirse burayı keseriz. Genç. Gel oğlum buraya. İki tane çarpıları var. Ben şuradan Alucard'ın bir kafasına vurayım da geleyim. Hylos, senle coverlamamız lazım bizim bu çocuğu. Tamam, aşağıda. Güzel, güzel. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu takım ya. Gel buraya. Buff'ını al. Vur buna, vur. Tamam, onu kestim. Ben çıkıyorum hemen. İki kişi eksik. Çok güzelsin. Jav da öldü. İşte bu, işte bu. Böyle oynayın abicim. Şu an bak bayağı bir umut bağladım. Cloud'un hasarı çok güzel. Onu yönlendirdiğim zaman bu oyunu kazanabiliriz. Üste gitmeli miyim? Bak, normal şartlarda güvensem üste giderdim itmeye. Ama bizimkilerin yanında oynamam lazım. Çünkü bensiz kazanamazlar o fight'ı. Dikkat et. Ultisi yok şimdi Franco'nun. Bu elemanın da mavisi yok. Yukarıdan kule gidiyor. Güzel. Dikkat et. Dikkat et. Oyun bizim aleyhimize dönmeye başladı. Ben şimdi burada bunu saldırıya girsem buna sıkıntıya girer miyim acaba? Neyse, çıkayım. Çok iyisin be Badank. İşte bu kadar babuş. Bu kadar ya. Adamlar satıyor. Aşırı satıyor adamlar. Bak şu an onların içinde tekrar kavga çıktı. Sen neden böyle yapıyorsun? Sen niye şöyle yaptın? Falan fişman. Ha? İşte güzel. Saldır, biter bu oyun. Bu oyun biter babuş. Açtım bu kuleyi. Tamam, saldır kanka, ultisini bana attı. Sen de çık bakayım. Atacak beni, tamam. Ultin yok. Çıkacağım buradan flash'la. Kuleye vur kankam. Kuleye vur. Kuleye vur. Yes be. İşte bu be. Kazandık lan.
Ya şu maçı nasıl <laughs> kazandık bilmiyorum da. Harbi şu an çok mutluyum ya. İmkansız gibiydi maçı kazanmak. O kadar öne geçtiler ki. O kadar öne geçtiler ki. Oyun başı yaptığımız hareketler geleceğe yatırım gibi oldu. Bayağı işe yaradı. Özellikle Faşe'yi sürekli düşürdüm. Gerçekten Kagura'nın eline sağlık bak. Gerçekten Kagura. Neyse hepsini beğenelim. Sonlara doğru oyunu toparlamaya başladılar. Rakip de Fanny çok güzel oynuyordu. Bence diğerleri Fanny sayesinde oynadı. Çünkü Fanny oyunu domine etti. Bu iki eleman kavga etti Fanny ile Alucard. O yüzden iki pençe girdiler. Ama Jav, Faşa ve Franco Fanny ile sürekli oynadığı için bizimkileri darma duman ettiler. Ama bu oyunu kazandırdık. Güzel oldu. Ben bu oyunu kazandırdığımı düşünüyorum. %27 hasar vurmuşum. %25 tanklamışım. Takım ne kadar sıkıntı olursa olsun siz kendi oyununuza bakacaksınız. Benim orada yaptığım hataya bakmayın. Ben Hylos'a biraz güvendim. Dedim keseriz kesemeyiz arasında kaldım. Kendi oyunumu yapsaydım kule altıma giderdim. Hiçbir şekilde shutdown vermezdim. Yani bu tarz akıl oyunları yapın. Kendi oyununuza bakın. Nerede ne hareket yapacağınızı önce kafanızda kurun. Ondan sonra yapmaya gidin. Karambole girmeyin adamlara. Güzel bir maçtı. Hard bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bambaşka içerikler var kafamda bu arada, şunun haberini vereyim. Zaten artık oyun map doldu ya da 5'e 5'ci garip garip insanlar da oldu. Hiçbir adil şekilde bir oyun kalmadı oyunda. O yüzden ne global kasılabiliyor ne puan kasılabiliyor. Eğlenelim, keyfimize bakalım. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.